Gazların kinetik teorisine göre yargılarından hangileri doğrudur? Gaz molekülleri sabit hızla rastgele hareket ederler. İfadesi doğru arkadaşlar. Moleküller arası itme ve çekme kuvvetleri ihmal edilebilir. Gazların kinetik teorisine göre bu ideal gazlar için geçerli bir olaydır. Molekül arası itme ve çekme. Yani doğrudur. Gaz taneciklerinin çarpışmaları esnektir. Yani çarpışmadan önceki toplam kinetik enerji çarpışmadan sonraki toplam yani ortalama kinetik enerji değişmez demek. Doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Yukarıdakilerden hangileri de kinetik enerji teorinin sonucudur? Bir, aynı koşullardaki gazların eşit hacimleri eşit sayıda tanecik içerir. Hacim mol ilişkisi arkadaşlar. Bu Avogadro hipotezidir. 2. Aynı koşullardaki gazların hacimleri eşit ise kütlelerinin oranı molekül kütlelerinin oranına eşittir. Yani bu da yine aynı şekilde arkadaşlar Avogadro hipotezi. Mol kütle bölü MA'dır. Mol kütlesidir. Yani birincil ikinci öncül aynı demek zaten. Aynı koşullardaki tüm gazlı moleküllerin ortalama kinetik enerjileri eşittir. Bakın kinetik teoriyle alakalı bir durum. Tüm gazlar aynı koşullardaki ne demek? Sıcaklığı aynı olan demek. Sıcaklık demek eşittir kinetik enerji demektir zaten. Çünkü 3 bölü 2 KT'dir kinetik enerji. Bu yüzden 3. öncül gazların kinetik teorisinin bir sonucu. Doğru cevabımız Adana'dır. 200 Kelvin'deki helyum gazının difüzyon hızı 800 Kelvin'deki X gazının difüzyon hızına eşittir. Buna göre X gazı aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi helyum gazının hızının X gazının hızının oranı şu şekilde arkadaşlar. Karekök içerisinde. Nedir? İşte sıcaklıklarla doğru orantılı. 200'e 800. Mol kütleler ters orantılı. Yani X'in kütlesini yukarı, helyumun kütlesini aşağı yazıyorum 4 olarak. Eşittir bu 1'miş. Hızlar birbirine eşit olduğu için. Ne yapar arkadaşlar o zaman? 200 çarpı mx eşittir 800 çarpı 4 yapar mı? Yapar. 800'e 200 sadeleştirdik 4 yaptı. X ne yaptı? 4 kere 4 16. Demek ki X'in mol kütlesi 16. Kimin mol kütlesi 16? CH4 gazının mol kütlesi 16'dır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Kinetik teori ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Gaz taneciklerinin kendi hacmi yok kabul edilir. Arkadaşlar bu ne demek? Kendi hacmi. Bir tane gaz tanesinin hacmi ihmal edilir. Anlaşıldı mı? Çünkü gaz taneciklerinin hepsinin hacmi eşit kabul edildiği için. Bu yüzden birinci öncül doğrudur. Yani bir tane gazın hacmini ihmal ederiz biz. Toplu gaz hacmine bakılır gaz taneciklerinde. Yani aynı sistemde bulunan gazların mesela hepsinin hacmi eşittir değil mi? Aynı odada bulunan gazların. Yani bir tane peki gaz taneci diğer bir tane gaz tanecinden daha büyükse işte bu karşılaştırılmaz, yok kabul edilir.
Gaz tanecikleri her yöne doğrusal hareket eder ifadesi de doğru. Sıcaklığı aynı olan bütün gazlar zaten kinetik enerjileri eşittir. Çünkü sıcaklık demek kinetik enerji demektir biliyorsunuz. Doğru cevabımız E'dir. Hidrojen gazının difüzyon hızının verilen koşullardaki hızlarının küçükten büyüğe sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Hızlarına baktığımız zaman arkadaşlar basınçtan ziyade sıcaklığa bakmak lazım. Küçükten büyüğe dediğine göre arkadaşlar en düşük sıcaklık 1, ondan sonra 3, ondan sonra 2. 1, 3, 2 doğru cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki borunun A ve B ucundan aynı anda gazlar borunun içine gönderiliyor. Gazlar ilk olarak B ucundan 100 cm uzaklıkta karşılaşıyorlar. Buna göre borunun toplam uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar önce helyum hızının SO2'nin hızına oranına bakalım. Sıcaklıklar aynı olduğuna göre arkadaşlar TYT mol kütleleri ters orantılı. Yani SO2 yukarı 64, helyum aşağı 4 yazıyorum. 64 bölü 4 16. 16'nın karekökü 4'tür. Yani helyum SO2'den 4 kat daha hızlı. Şimdi buradan o zaman 100 santimetre uzakta olduysa, değil mi, 100 santimetre ise helyum bulunduğu A ucundan 400 santim daha uzaklıktadır. O zaman borunun hacmi 100 400 daha ne yaptı? 500 santim yaptı. Doğru cevap B seçeneğidir. İdeal pistonlu kaptaki X gazının mutlak sıcaklığı ilk katına çıkarılıyor. Öz kütle yarıya iner demiş. Şimdi ideal pistonlu kapta öz kütle nedir arkadaşlar? D eşittir M bölü V. Kütle sabit arkadaşlar. Sıcaklık iki katına çıktığı zaman ne olur? Hacim iki katına çıkar. O zaman öz kütle yarıya iner. Doğru cevap birinci doğrudur. Gazların hızı arkadaşlar sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Dolayısıyla sıcaklık iki katına çıktığı zaman ne olacaktır? Hız kök 2 katına çıkacaktır. İdeal pistonlu kap olduğu için arkadaşlar ideal pistonlu kaplarda iç basınç dış basınç eşit olacağı için basınç değişmez. Doğru cevabımız E'dir. X ve Y gazları ile ilgili eşitliklerinden hangileri doğrudur? Şimdi X'in Y'ye oranı arkadaşlar demiş ki MX'in MY karekök yanlış arkadaşlar. Çünkü mol kütlesiyle ters orantılı olur. MY bölü MX karekök demesi lazımdı eşitliğin. Çünkü kütleyle ters orantılıdır. Sıcaklıkla doğru orantılı olacağı için ikinci öncül doğrudur. Yine bakın öz kütleyle arkadaşlar ters orantılı. Çünkü D eşittir M bölü V dediğimiz için öz kütle ile kütle doğru orantılı olacağından hızla öz kütle ters orantıysa hızla öz kütle de ters orantılıdır. 2, 3 doğru cevabımız B seçeneğidir.
Helyum ve SO2 gazlarının aşağıdaki koşullardan hangisinin difüzyon hızları eşittir? Şimdi arkadaşlar helyumun hızının SO2'nin hızına oranı karekök içerisinde sıcaklıkları ile doğru, mutlak sıcaklıkla tabi, kütleyle ters, yani SO2 yukarı, helyum aşağı yazacağız. Şimdi SO2'nin kütlesi 64, değil mi? Helyumunki 4. O zaman helyumun yani 64'ün 4'ü oranı nedir? 16'dır. Demek ki ne olması lazım? Helyumun hızının, sıcaklığının SO2'nin sıcaklığı oranı 1 bölü 16T olması lazım. Yani SO2'nin sıcaklığı, mutlak sıcaklığı helyumun 16 katı olmalı. Şimdi bakalım. SO2 daha sıcak olmalı. Şimdi baktığımızda 16 katı olan bunlardan hangisi? 0 derece 273 Kelvin, 546 819 Kelvin. 819'dan 273 16 katı değil. Yine aynı şekilde burada santigrat baktığı zaman 270'leri topladığımız zaman 373'e 673 olur. Bunlar da aynı şekilde 16 katı olmaz. 1000 santigrat dereceli 50 santigrat derece baktığımız zaman yine 1273. 250 ile 270 topladığımız zaman yine 523, yine 16 katı değildir. 850'nin kaç katıdır arkadaşlar baktığımız zaman tam 16 katıdır değil mi? 850'nin tam 16 katıdır. Yani T'ye 16T. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Yeterli süre aynı kapta bulunan gazların hacim aynıdır arkadaşlar. Farklı olabilir diyor da hacim aynıdır. Kinetik enerji de aynıdır. Çünkü sıcaklık aynı aynı kaplarda. Yayılma hızı farklı olabilir. Çünkü kütleye bağlıdır çünkü. Kütleye bağlı olduğu için bu farklı olabilir. Birim zamanda birim yüzey yaptıkları çarpma sayısı yine yayılma hızıyla, yani kütleyle ters orantılı olacağı için kütlesi büyük olan yayılma hızı daha küçük olacağı için bu da farklı olabilir. Yani cevabımız 3 ve 4'tür. Yukarıdaki kaplarda mutlak sıcaklık iki katına çıkarılıyor. Her iki kapta da kinetik enerji artar. Doğru arkadaşlar. Kinetik enerji demek sıcaklık demek çünkü. Birinci kapta basınç, iki kapta hacim artar. Doğru. Birinci kapta çünkü sabit hacimli kap. İkinci kap ideal pistonlu kap olduğu için basınç sabit olacaktır. Bu yüzden hacim artacaktır. Her iki kapta da birim zamanda birim yüzey yapılan çarpma sayısı artar ifadesi doğru mu arkadaşlar? Doğru değildir. Neden? Birinci kapta artar fakat ikinci kapta azalır. Niye biliyor musun? Çünkü hız sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Öyle değil mi? Burada mutlak sıcaklığı iki katına çıkarttığımızda hız kök iki katına çıkar. Fakat birim yüzeye, birim zaman birim yüzey. Yüzey arkadaşlar iki katına çıkıyor. Sıcaklığı iki katına çıkmak, bakın şu hız Fakat hacime baktığımız zaman sıcaklıkla hacim doğru orantılı olacağından P ve nRT'den dolayı bu iki katına çıktığı zaman hacim iki katına çıkacak. Birim zamanda birim üzeri çarpmışsa kök 2 bölü 2. Doğru mu? Hacim iki katına çıkacağı için o zaman ne olacak? Azalacak. Kök 2 bölü 2 bakın. 2 kat azalıyor hacimden dolayı hacim ama hız iki katına, kök 2 katına çıkıyor. Dolayısıyla azalacağından dolayı cevabımız 1 ve 2 olur. Mutlak sıcaklığı 4 katına çıkarılan ideal gaz için difüzyon hızı artar arkadaşlar. Çünkü sıcaklık arttığı zaman difüzyon hızı sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Basınç kesinlikle artmaz. İdeal pistonlu kap ise sabit olabilir. <clears throat> Hacim artar böyle durumlarda. Kinetik enerji sıcaklık demektir zaten. Direkt 4 katına çıkartır kinetik enerjiyi. Doğru cevabımız 1 ve 3'tür.